Tut elimi buradan gidelim, olmaz demeden dinle beni bir. Rüzgarım söndü, dindi ateşim. Ah bebeğim ben hala deliyim.
Kan.
Tamam gel devam et.
Önümüz de var.
Tamam önüne direkt meteor arkaya doğru hazır.
Önümüz daha güzel.
Vur. Ne varsa vur arkaya doğru vur.
Çok güzel. Bana da çekti.
Restore silsene.
Gençler de var vur.
Birli birli
Altın var koş. Meteorlarla hazır. Yürü. Vur.
Çok doğru.
Vur.
Sap sap yattım.
İyi be, çok iyi be.
Sap sap yattım. Bastım o.
Kür on var.
Issız göremiyorum. Sen yokken ne gece ne de
Aynı anda hazır. Sağlı. Vur.
Böyle getirdi. Sabahtım buraya.
Kür.
Çok iyi sabahtım.
İçine doğru vur lan. Öldüler. İçini stafla.
Bak bunlar İki stop.
İçini stafla. Döneceğiz oraya geri çık. Dön şimdi dön. Meteorla hazır dön. Arkaya doğru adım at vur.
Ulan Furkan buff'ın geldi öldün ya.
Lag var lan.
Lag var
Vurun lan.
Bir şeyler oldu da anlamadım.
he.
Vurun salaklar.
Vur lan vur. Oy çok güzel öldüler. Af at.
Lütfen vurun öldürün ya.
Uzat arkaya doğru iyice uzat.
Bak vurun. Hiçbir şey yok abi. Bahane istemiyorum.
Gel altmışlarla direkt hazır. Sağ duvara doğru uzat. Vur. Dön sollu meteorla hazır.
Sil restoranı.
Vur. Sollu vur.
Yokken ne gece ne de gündüz, ne ay var ne tek bir yıldız, her yer karanlık.
Ve koş sağ tepeye hazır.
Evet. Tam tepedeler.
Gel tepeden vur. üç parti geldi.
Aha vur kafa attılar. Kafa attılar vur.
Aldım on.
Çektim banayı da.
Almadım ama tek var.
Çık hemen geri çık çık çık.
Onun köşeye doğru da
Tamam oğlum çık. otuz beş tane novam yok İbrahim. Bir tanesine söylüyoruz atıyoruz işte. Gelsene yürü yürü tepe altına doğru koş. Gel. Onu yapabilmemiz için F R üç olması lazım.
Ya Caner abi.
Gel gel çık sağ. Lan ne var oğlum? Gel sağ.
Kim mage vuracak ya?
Sol içi hazır. Sol içi hazır dön. Vur.
Aldım on.
Yedim mage vuruyorlar.
Bak bak on K'ya bak. Sen rahat ol. Jordesi.
Bastım ben de on.
Aynen Shadow. Aynen kanka.
Furkan X P mi öldü?
Şeyden atama kanka Nova'yı. Yeri içeride.
X P mi öldün lan?
Ha şapşal.
Ya dostum, tam elim düştü, olmadı.
Hadi kaldır şunu. Kaldır şunu. Taş yoksa kalk.
Kaldıramaz ki.
Kalk kalk kalk.
Taş var mı diye bakıyorum üstüme, yokmuş.